Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Gameboy Türkiye kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun zamandır video çekemediydim. İş temposundan dolayı. Ee, bugün sizlere üç yüz altmış dokuz in bir oyunu tanıtacağım. Ee, illa bu oyunu çoklu oyunu olduğu için merak eden arkadaşlarımız vardır. Kasetimiz Advance kaseti zaten, şu şekilde göstereyim. Ee, AliExpress'teki güncel fiyatına baktım ben. En düşük fiyatı iki yüz on dört lira. Sadece kaset ama. Kutulu fiyatı büyük ihtimalle iki yüz elli liraya falan gelmekte. Tabi kur yükseldikçe fiyatlar da değişmekte. Ee, bildiğiniz gibi şöyle bir benim makrom var. D C Lite'dan yaptığım. Bunun videosu var zaten sayfamda. İsteyen arkadaşlar bakabilir. Şimdi oyunumuzu takalım. Bunun içinde hangi oyunlar var? Onları ben size göstereyim. Hani hit oyunlardan şöyle söyleyeyim ben size. Hit oyunlardan, e, bir on tane kadar vardır belki. Ondan sonrası biraz N E S oyunlarına kaymakta. Eski tür Atari oyunlarına kaymakta. Şimdi hep beraber bakalım neler olduğuna. Pokemon oyunlarımız var. Mario oyunlarımız var. Ee, Mario Kart var, Advance'ın oyunu. Spider-Man üç bildiğimiz oyunlardan. Power Rangers. Ee, motor yarışı. Yine güzel bir oyun. Double Dragon var mesela burada. Yani Double Dragon iki var. beş var mesela. Yani Impossible var. Super Contra var içinde. E, Super Contra'nın e, farklı versiyonları var. E, Pac-Man var. Donkey Kong üç var. Jungle Book var mesela. Tetris var. Robocop dört. Tank oyunu. Free Dragon. Daha sonra e, Street Guns. Kirby. Dragon Fighter mesela, Jurassic Park, Mega Man'lar burada, Fragman. Yani ortalama kendini tekrarlayan oyun yok ya içinde. Yani Donkey Kong iki, Super Mario var, yani iki var. Başka Mario ve Luigi var. Mesela Terminator var burada yine.
Yine Super Mario'lar var mesela on altı iki bin dediği. The Bomb Mario var. Mario Brothers İçlerinden var. Başka yine bunlar yine aynı oyunlar. Mickey Mouse serisinden var. Bomberman var. Street Fighter var. Fantasy, e, Fantasy Mario. Yani bunu alacak arkadaşlar genelde e, şey için alabilirler. Pokemon oyunları için alabilirler. Hepsi var. Ayrıca şey de hafızasına da kaydetmekte. Hani bıraktığınız yerden oynayabilirsiniz oyunu. Muhteşem Motorcular. Yine Donkey Kong üç. Yine Super Mario. Happy Mario. Yine Super Mario beş. Bu şekilde böyle oyunlar var. Yine Powerpuff Girls mesela var. Jackie Chan'ın bir oyunu var. James Bond'un bir oyunu var. Super Mario on. Super Mario sekiz. Burada şu an yok başka güzel. Ninja oyunu belki güzel olabilir. Onu oynamadım ben. Karate oyunu var bir tane. Şu Galaxy oyunu güzel. Bu da güzeldir. Baya baya oyun var yani arkadaşlar içinde bunun. Tek kasede baya oyun sığdırmışlar. Daha da gidiyor. Donkey Kong. Doraemon var mesela. Şurada aşağıda. Double Attack diye bir oyun var. Super Mario Doctor var. Yine Mario var burada. Ultraman var mesela. Yine bir Bomberman daha. Super Mario X. Golf oyunu var. Bu kadar arkadaşlar oyunlar. Şimdi ben bir oyun seçeyim buradan. En çok oynanan oyun bana göre Mario Kart oyununu herkes seviyor. O yüzden bir Mario Kart açalım. Bir tane Mario Kart oynayalım. Bir de arkasına Street Fighter oynayalım. Ondan sonra videomuzu sonlandırırız. Hemen seçelim buradan.
Hatta burada çift kişilik de oynayabiliyoruz. Ben daha önce denedim, oluyor. Şimdi çıkalım buradan arkadaşlar. Bir tane de Street Fighter oyunu açayım ben sizlere. Ee, oyunların oyunların içinde merak ettiğiniz eğer bir oyun varsa e, yorumlar kısmına yazarsanız ben buradan tekrar videosunu çekerim oyunu sizlere. Hep beraber görmüş oluruz. Bu da Street Fighter'ın eski bir oyunu. Advance oyunu daha farklı bunun. Hı, Street Fighter ama şey sokak, şöyle bir kısayım. Street Fighter'ın bu sokak dövüşü gibi bir şey. Şeye benziyor. Double Dragon'a benziyor bu da. Burada adamlar geliyor. Buradan zıplayabiliyorsunuz. Buradan B ile B, B tuşuyla onlara vuruyoruz. A'la da zıplayabiliyoruz. Tekrardan ilerliyoruz. Ondan sonra ama daha gelenler var.
Evet arkadaşlar, videom bu şekilde. Umarım video yararlı olmuştur sizlere. Hani almak isteyen arkadaşlar için de e, yararlı bir Türkçe video oldu en azından. Hep yabancı kanallarda izliyoruz e, tanıtımlarını. En azından Türkçe bir şekilde anlatıyorum ben de sizlere. Oyunların nasıl olduğunu, nasıl oynanması gerektiğini veya oyun kasetlerimizin içlerinde hangi oyunlar olduğunu. E, dediğim gibi yararlı bir video olmuştur sizlere umarım. E, artık bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere.